Atakent Dümengene maçının ardından Dümengene kaptanı ve kalecisiyle beraberiz. Kale, önce senden başlayalım Bülent. Bugün zorlu bir mücadele çıkardınız. Kalende de devleştin açıkçası. İlk yarının başı, ikinci yarının başında maçın kopmasına engel oldun. Ve maçı kazandınız. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum ve takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bizim için zorlu bir mücadele olacağını biliyorduk.
Son dakika.
Rakibimizin çünkü ne yaptığını, neler yapabileceğini biliyorduk. 3-4 gün önceden bütün maçlarını izleyerek onlara iyi analiz ettiğimizi düşünüyorduk.
Serdar farkı göt.
Ve maça iyi ortak olduk. Aslında maç başa baş gidiyordu ama son bulduğumuz dakikada Serdar kardeşimizin attığı güzel golle maçı galip geldik. Ve bu maçtan önce düşüncemiz, eğer biz bu maçı kazanırsak turnuvada adımızdan söz ettireceğimizi düşünüyorduk. Ki öyle olduğunu düşünüyorum. Ve kaptanımız ve takım arkadaşlarımla beraber iyi bir yola başladığımızı düşünüyorum.
Son dakikada Cengiz'in kaçırdığı bir gol var çizgi üzerinden.
Cenk'in, evet, Cenk'in kaçırdı.
Cenk'in pardon.
Onun yerine yeni forvet arıyoruz. <laughs>
Bu arada askere gidiyorum. Attığım goller vatana millete hayırlı olsun.
Eyvallah, çok
Serdar'ın attığı şık bir gol vardı. Aşırtma.
Serdar harika Serdar harika.
Yeni transfer herhalde.
Evet, yeni transfer. Zayıfladığı için yeni gözüküyor artık.
İyi, iyi bakalım. Gelecek maçlarda başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Eyvallah gençler.